Süleyman Demirel'in unutulmaz gafları. Demirel, siyasi yaşamı boyunca basına en çok malzeme veren liderlerden biriydi. Kendi mizah anlayışıyla siyaset dilimize ayrı bir renk kattı. Kıbrıs meselesi nedeniyle İngiltere ziyareti sonrası gazetecilere neresini sıkacaktım kardeşim diye sormuş. Yunanistan'la Ege krizi sırasında Ege bir Türk gölü değildir, Ege bir Yunan gölü de değildir, binaenaleyh Ege bir göl değildir demişti. Benzin yokluğuna ise benzin vardı da biz mi içtik diyerek karşılık verirken, Amerika ile yaşanan Afyon krizinde bu sizin gençliğe bir hafta yetmez demişti. Simge olan fötr şapkasıyla daha neler söylemedi ki? Türkeş Türk çocuğu, Ecevit halk çocuğu, Erbakan Müslüman çocuğu da biz o çocuğu muyuz? İse en bomba çıkışlarındandı. Meseleleri mesele etmezseniz ortada mesele kalmaz. Dün dündür, bugün bugündür. Mizah bir yumruktur. Ne zaman kime vuracağı belli olmaz. Bunlardan birkaçıydı. iki bin on beşte aramızdan ayrılan Demirel, renkli kişiliğiyle hafızalarda yer etti.